Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten özel bir video ile daha yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, özel videolarla, özel paylaşımlarla yine sizlerle beraberim. En özel, en güzel, en muhteşem görüntüleri, aşk dolu, sevgi dolu muhteşem kareleri sizlerle paylaşan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni paylaşımlar, yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni karelerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.